Herkese merhaba. Bugün Ramazan ayında sağlıklı ve formda kalmanız için birkaç ipucu paylaşacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak ne zaman hareket etmelisiniz? İftardan 1-2 saat sonra tempolu yürüyüş, esneme veya yoga gibi hafif egzersizler için harika bir zaman. Bu, sindirime yardımcı olur ve vücudunuzu yormaz. İftardan hemen sonra ağır egzersizler. Vücudunuz hala yeni gelen besinleri işlediğinden iyi bir fikir değil. Yavaş ve istikrarlı hafif egzersizler, kalp ve damar sağlığı için de faydalıdır. Şimdi, bazı insanlar sahura kadar egzersiz yapmayı tercih ediyor. Bu işe yarayabilir. Ancak dikkatli olun. Uzun açlık saatleri ve sınırlı enerji rezervleri, hafif egzersizlere bağlı kalmanız gerektiği anlamına gelir. Çok fazla zorlamak aşırı aç ve susuz hissetmenize neden olabilir. Peki neden bu zamanlar? İftar sonrası egzersiz, sindirimin dengelenmesine yardımcı olur. Sahur öncesi hafif aktiviteler enerjinizi yüksek tutabilir ve metabolizmanızın yavaşlamasını önleyebilir. Sırada beslenme var. Ne yemelisiniz? Tam buğday ekmeği, yulaf ve bulgur gibi kompleks karbonhidratlar harika. Sindirimi yavaşlatırlar, kan şekerini dengelerler ve daha uzun süre tok tutarlar. Proteinler için yumurta, az yağlı peynir, süt, yoğurt ve baklagilleri düşünün. Proteinler kasları korumaya, enerji sağlamaya ve tokluk hissine yardımcı olur. Sebze ve meyvelerinizi unutmayın. Vitamin, mineral ve lif dolu olanlar sindirime yardımcı olur ve tok hissetmenizi sağlar. Zeytin, avokado ve fındık gibi sağlıklı yağlar da iyidir, ancak ölçülü olarak. Ve tabii ki bol su ve taze meyve suları ve bitki çayları için. Neden bu yiyecekler? Oruç sırasında gerekli enerjiyi ve besinleri sağlarlar, sindirimi desteklerler ve kasların toparlanmasına yardımcı olurlar. Neyden kaçınmalısınız? Çok tuzlu ve baharatlı yiyeceklerden uzak durun. Sizi susuz bırakabilir ve midenizi rahatsız edebilirler. Hamur işleri ve kızartmalar gibi ağır, kızarmış ve yağlı yiyecekler yasak. Sindirimi yavaşlatabilir ve kilo alımına yol açabilirler. Peki ya şekerli tatlılar? Kan şekeri dalgalanmalarına neden olarak sizi yorgun ve halsiz hissettirirler. Son olarak içeceklerden bahsedelim. Su en iyi dostunuz. Dehidrasyonu önlemek için iftar ve sahur arasında düzenli olarak için. Doğal meyve suları enerji ve vitamin sağlar, bitki çayları ise sindirimi ve rahatlamayı destekler. Kahve ve siyah çay gibi kafeinli içeceklerden kaçının. Sizi daha fazla susuz bırakabilirler. Şekerli gazlı içecekler ve hazır meyve suları. Çok fazla şeker, kan şekeri yükselmelerine ve düşmelerine yol açar. Özetle, Ramazan uzun süreli oruç tutmayı içerir. Bu nedenle dengeli beslenme ve doğru hidrasyon çok önemlidir. İftar sonrası egzersiz sindirime ve metabolizmaya yardımcı olur.
Sahur ve iftarda doğru besinleri yemek, enerji seviyenizi sabit tutar ve kalp sağlığını destekler. Sağlık sorunlarını ve kan şekeri dalgalanmalarını önlemek için ağır, tuzlu, şekerli ve kafeinli yiyecek ve içeceklerden kaçının. Unutmayın, herkesin ihtiyaçları farklıdır. Kronik rahatsızlıklarınız varsa, her zaman doktorunuza veya diyetisyeninize danışın. Umarım bu ipuçları Ramazan ayında sağlıklı ve formda kalmanıza yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın, formda kalın ve hayırlı Ramazanlar.